PhotoPlay izleyenleri merhaba. 7D Mark II elimizde. Şu an Strasbourg'dayız. Fransa'nın 250 bin nüfusu olan bir yerdeyiz, bir kentteyiz. Yine burada bu meydanda 7D Mark II'yi kullanarak hem hız testi yapmış olacağız. Yine bisikletliler geçiyor burada. Kaykaya binen çocuklar vesaireler var. Onların fotoğraflarını çekmiş olacağız. Arda arda pan tekniğini uygulamış olacağız. Biliyorsunuz pan tekniği fotoğraf makinamızı enstantane öncelikli moda alabiliriz pan tekniğini uygulamak için. Makinamızı hareket eden nesneyle birlikte aynı anda çeviriyoruz. Aynı anda çevirirken makineyi şu şekilde aşağıya doğru veya yukarıdan aşağıya doğru inmesi yerine tam yatay bir şekilde dönmesi gerekecek ve hareket eden nesneyle aynı hızda çevireceğiz. Yani bisikletli giderken bisikletliyle aynı hızda makinamı çevireceğim ve arka arkaya seri çekim modu, draw modu dediğimiz modu alacağım. Tak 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 arka arkaya çekmiş olacak ve bu fotoğraflardan hangisi iyiyse, hangisi güzelse o kalacak, diğerlerini silebilirim. İsterseniz draw modunu kullanmayabilirsiniz. Yani 10 tane değil de bir tane çekebilirsiniz, 2 tane çekebilirsiniz. Bu sizin bileceğiniz bir şey. Takip ederek yine fotoğraflar çekmiş olacaksınız. Gelin şimdi hep birlikte çektiğimiz fotoğraflara birlikte bakalım.